Nedir bu?
Melek Hanım size teslim etmemi istedi.
Nerede o?
Az önce bırakıp gitti. Kontrol ettim, temiz.
Tamam, teşekkürler. Merhaba.
Onur Bey,
Bana lütfen Onur de. Niye gelmedin içeri?
kardeşim Osman'ın geleceğinden haberim yoktu benim. Bilseydim engel olurdum. Kusura bakmayın.
Bunlar çok güzel. Ellerine sağlık. Ama burada biraz daha oyalanırsak kalmayacak.
Memo, nerede kaldın? Ya trafik vardı çok fazla da. Neyse boş geç. Sen parayı getirdin mi? Evet. Hepsi bu kadar. Ne yapıyorsun öyle ulu terde? Olur mu öyle? Burada tam 500 var. Süper. Şimdi biz bunda ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu ikiye katlayacağız koçum. Nasıl? Tamam sen anlamadın. Ben şimdi sana uygulamayı göstereceğim. Hadi.
Buraya gelelim dedim ama eğer sevmediysen... Ne sevmediyseniz yani burası sizin için uygun değilse başka uygun daha bir yere...
Hayır hayır. Ben çok memnunum. Çok güzel bir yer burası. İyi ki gelmişiz. Hatta bir gün Can'ı da getireceğim buraya. Oğlumu.
Gelmediniz mi daha önce hiç? Ya gelmez misiniz böyle yerlere?
Hayır, gelmeyiz.
Neden?
Aklımıza gelmez çünkü.
Yoğun çalışıyorsanız.
Hayır hayır, ondan değil. Yaşadığımız hayatın dışında başka hayatlarında olduğunu. Yani orada bambaşka güzellikler bulunduğunu. Bunlar aklımıza gelmez. Anca bir yerde bir şey olacak. Böyle tepemize yıldırım düşer gibi. Aynen senin benim hayatımın ortasına küt diye düşmen gibi. İşte o zaman kafamıza dank eder.
Ama ben sizin...
Sen de lütfen.
Ama ben senin hayatın ortasında değilim ki.
Evet. Değilsin. Sorun da bu zaten.
Abim tazeleyelim.
Sağ ol. Pardon.
Günaydın sevgilim. Tünaydın mı demeliyim yoksa? Dün geceki teklifimi düşündün mü?
Yokluğun bana çok iyi geldi Sibel. Güne çok iyi başladım. Hatta harika.
Beklediğim sözler bunlar değil.
Bundan sonra keyfimi kaçıramayacaksın Sibel. Duymak istediğin sözleri geçiyorum. Ama hak ettiğin sözler belli. Ya özür dilerim.
Yok ben yani affedersin, ben özür dilerim. <laughs> Ben tabii tahmin etmedim hiç senden böyle <laughs> laflar duyacağımı.
Niye şaşırdın? Ben küfredemez miyim? Bizim de haklarımız var.
Doğru. Sen ye. Yok ye sen.
Nefis olmuş.
Afiyet olsun.
Bu da şirketten.
Kalkalım mı?
Olur. Ben gidip dünyayı kurtarayım.
Ben de gidip kağıt toplayayım o zaman biraz.
Tedavini aksatma. Olur mu?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Takip edeceğim.
Tamam. Ya hani bunlar ne bileyim her şey için tekrar sağ ol. Evet, şey.
Telefonu. Takip edeceğim dedim.
Gel ablacığım gel. Bere lastikli, top atan, yana yatan, çamura batan forma, fanatiklere forma. Gelin gelin, malın en kalitelisi burada. Abi gel bak, bunların hepsi Ronaldo'dan geldi. En kaliteli mallar bunlar.
Kaça bunlar?
Ablam sana dümdüz 15'e veririm.
10 liraya ver işte.
Ya abla kurtarmaz. Ben zaten 12'ye alıyorum. Sana nasıl 10'a vereyim? 3 lira kazancım var zaten. Gözünü seveyim ya.
İyi hadi alayım şunu.
Yalnız ablacığım dikkat et. Çok sıcaktır he. Hadi bakayım. Gelin gelin. Batan geminin malları bunlar. Sen nereden öğrendin bunları lan? Ben stajını dayınla yaptım. Vay! Oğlum sen ustasından öğrenmişsin. Profesöründen almışsın dersi. İyi, güzel. Böyle devam et, aferin. İyi o zaman ne diyorduk? 3'e 5'e 15'e. Giyersin senelerce. 3'e 5'e 15'e. 3'e 5'e 15'e.
Yani şimdi adam ne gerekiyorsa deyince ben de daldım eczaneye. Allah ne verdiyse. Da işte yani eczane olduğu için yani ilaç dışında çeşitler biraz kısıtlıydı. Ama bak sana terlik aldım, ortopedik.
Ver bakayım.
Evet. Bu böyle attım artık bunu böyle ortopedik yani. Tam böyle fıtığı buluyor oradan vuruyor yani o şekilde. Bir de sana diş fırçasıyla diş macunu aldım. Artık şu dişlerini biraz fırçala.
Ay Osman. Hay Allah razı olsun. <laughs> Düzelir mi acaba? Temizlenir mi?
Vallahi bilemiyorum yani yılların birikimi var sonuçta.
İyi yaşa be. Ha bu? Bu bebek maması Osman.
Yani işte şey meyve püresi ya. Ne güzel taze meyve yeriz.
Ha, meyve biz yiyeceğiz.
Ha.
Allah Allah. Peki bu ne Osman? Hadi bunu yedik biz. Bunu...
Yok artık o kadar değil ya. Bu bizim Erol Hoca yok mu?
Ha, sakallı.
Ha, onun yeni çocuğu oldu da ben bunu ona vereceğim. Yarı fiyatına itelerim ona ya.
Ay Allah, ne diyeyim Allah akıl fikir versin sana Osman. Ne diyeyim ben sana, ne diyeyim?
Ablam nerede ya?
<clears throat> Gelir gelir. 40 yılın başı bir dışarı çıktı kızcağız. Gelir, şimdi gelir.
Hey tamam bir şey demedik ya.
Ah, geldin mi Melekciğim? Hoş geldin, gel, gel.
Bunlar ne Osman?
İlaçlarını aldım ablam. Bak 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 şimdi fix soru geliyor. Osman nasıl aldın bunları? Osman hangi parayla aldın? Parayı nereden buldun bak. Hadi sor.
Yo, hiç sormayacağım ablam. Tahmin etmek zor değil.
O zaman yani ben itiraf etsem böyle bir cezai indirimim olur mu yani iyi halden falan?
Ah Osman ah.
Ya tamam ne yapayım ya? Allah Allah. Ha böyle hayat memat meselesi olunca bana her yol mübahmış gibi geliyor yani. Ya gittim istedim adamdan. Ne yapayım? Ayıp mı yani? Ama yani şimdi bak adamın hakkında o kadar attım tuttum arkasından konuştum yani bu dilinde kemiği yok yani. Ama adam delikanlı adammış yani ikiletmedi ha. Ha tak diye hemen şey yaptı ya. Bir izzet, bir ikram. Bir de bir amca vardı orada. Nasıl tatlı, nasıl beyefendi, nasıl böyle centilmen, canti. Babasıymış Onur Bey'in. Amca dedim gel dedim benim annemi al.
Ne?
Alayım mı sana adamı, isteyeyim mi?
Ulan Osman, senden nedir bu çektiğim benim?
Onu değil, onu değil. Ortopedik olan artık ya.
Al bunu da.